Mali müşavir nasıl olunur? Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mali müşavir olma sürecini detaylı bir şekilde ele alacağız. Mali müşavirlik, finans ve muhasebe alanında önemli bir meslek olup profesyonel bilgi ve beceriler gerektirir. Bu videoda mali müşavir olmanın adımlarını, gerekli eğitim ve sınavları, lisanslama sürecini ve kariyer fırsatlarını anlatacağız. Hadi başlayalım. Bölüm 1. Mali müşavir kimdir? Mali müşavirler, şirketlerin ve bireylerin finansal durumlarını izleyen, muhasebe kayıtlarını tutan ve vergi beyanlarını düzenleyen profesyonellerdir. Ayrıca finansal danışmanlık hizmetleri sunar ve şirketlerin mali durumunu analiz ederek stratejik önerilerde bulunurlar. Bu nedenle mali müşavirlik büyük bir sorumluluk gerektiren ve aynı zamanda oldukça tatmin edici bir meslektir. Bölüm 2. Eğitim Gereksinimleri. Mali müşavir olma yolculuğuna başlamadan önce belirli eğitim gereksinimlerini karşılamanız gerekir. İşte adım adım yapmanız gerekenler. 1. Lise eğitimi. İlk adım olarak lise eğitiminizi tamamlamış olmanız gerekmektedir. Matematik, ekonomi ve işletme gibi derslerde başarılı olmanız ilerideki eğitim süreciniz için avantaj sağlar. 2. Üniversite eğitimi. Bir üniversitede muhasebe, işletme, ekonomi veya finans gibi ilgili bir bölümde lisans eğitimi almanız gerekmektedir. Bu programlar mali müşavirlik için gereken temel bilgi ve becerileri kazanmanızı sağlar. Bölüm 3. Staj ve mesleki deneyim. Eğitim sürecini tamamladıktan sonra mali müşavirlik yolunda ilerlemek için belirli bir süre staj yapmanız gerekmektedir. Bu süreçte gerçek iş ortamında deneyim kazanarak mesleki becerilerinizi geliştirebilirsiniz. 1. Staj başvurusu. Lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra mali müşavirlik stajı yapmak için başvuruda bulunmanız gerekmektedir. Bu staj süresi genellikle 3 yıldır ve bu süre zarfında mali müşavirlerin gözetiminde çalışarak pratik bilgi ve deneyim kazanırsınız. 2. Staj süresi ve eğitimi. Staj süresi boyunca muhasebe, vergi mevzuatı, finansal analiz ve raporlama gibi konularda derinlemesine bilgi edinirsiniz. Ayrıca mesleki etik ve profesyonel davranış kuralları hakkında eğitim alırsınız. Bölüm 4. Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik Sınavı. Staj süresi başarıyla tamamladıktan sonra serbest muhasebeci mali müşavirlik sınavına girmeniz gerekmektedir. Bu sınav mali müşavirlik lisansı almak için gerekli bir adımdır. 1. Sınav başvurusu. SMMM sınavına başvurmak için staj sürecini tamamlamış ve gerekli belgeleri hazırlamış olmanız gerekmektedir. Sınav genellikle yılda birkaç kez yapılır ve başvuru tarihlerini takip etmeniz önemlidir. 2. Sınav konuları. SMMM sınavı muhasebe, maliyet muhasebecisi, vergi mevzuatı, finansal yönetim ve hukuk gibi geniş bir yelpazede konuları kapsar. Sınav yazılı ve sözlü aşamalardan oluşur ve her iki aşamada da başarılı olmanız gerekmektedir.
3. Sınav hazırlığı. SMMM sınavına hazırlık sürecinde kapsamlı bir çalışma programı oluşturmanız önemlidir. Eğitim kitapları, online kurslar ve deneme sınavları bu süreçte size yardımcı olabilir. Bölüm 5. Lisanslama ve yetkilendirme. SMMM sınavını başarıyla geçtikten sonra mali müşavirlik lisansınızı almanız gerekmektedir. Bu lisans size resmi olarak mali müşavirlik yapma yetkisi verir. 1. Lisans başvurusu. Sınavı kazandıktan sonra Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odası'nda TÜRMOB'a başvurarak lisansınızı alabilirsiniz. Gerekli belgeleri ve sınav sonuçlarını sunmanız gerekmektedir. 2. Lisans yenileme. Mali müşavirlik lisansı belirli aralıklarla yenilenmelidir. Mesleki gelişim eğitimlerine katılarak ve gerekli belgeleri sunarak lisansınızı yenilemeniz gerekmektedir. Bölüm 6. Kariyer fırsatları ve ilerleme. Mali müşavir olarak kariyerinize başladıktan sonra çeşitli alanlarda uzmanlaşabilir ve kariyerinizi ilerletebilirsiniz. İşte bazı kariyer fırsatları. 1. Bağımsız mali müşavirlik. Kendi mali müşavirlik ofisinizi açarak bağımsız çalışabilirsiniz. Kendi müşterilerinizi edinerek finansal danışmanlık ve muhasebe hizmetleri sunabilirsiniz. 2. Şirket içi mali müşavirlik. Bir şirkette mali müşavir olarak çalışabilirsiniz. Şirketin finansal durumunu izleyerek bütçeleme, raporlama ve vergi beyanlarını düzenleme gibi görevler üstlenirsiniz. 3. Uzmanlık alanları. Vergi danışmanlığı, finansal analiz, denetim veya uluslararası muhasebe gibi belirli bir alanda uzmanlaşarak kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Bu alanlarda ek eğitimler alarak ve sertifikalar edinerek uzmanlık alanınızı genişletebilirsiniz. Sonuç: mali müşavir olmak uzun ve zorlu bir süreci gerektirir. Ancak bu sürecin sonunda elde edeceğiniz bilgi ve beceriler kariyerinizde size büyük avantajlar sağlayacaktır. Bu videoda mali müşavir olmanın adımlarını ve bu süreçte karşılaşacağınız zorlukları ele aldık. Umarım bu bilgiler mali müşavir olma yolculuğunuzda size rehberlik eder. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca başka merak ettiğiniz konularla ilgili sorularınız varsa yorumlarda bize iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.